Kilometre telini yağlamak için debriyaj ve fren şasiye sabitleyen bir demir parça var. O demir parçanın tam ortasında boşluk var. Şu kısım. Buradan kolunuzu sokarak tam kilometre saatinin ortasına elinizi getirmeniz lazım. Kolu kalın olanlar yapamayabilir. Zaten şu şekilde gördüğünüzde buna benzer başka kalın, bu kalınlıkta herhangi bir kablo yok. Kilometre telini de sökerken tam bu şekilde duruyor. Öncelikle dıştaki şu parçayı geriye doğru bastırıyoruz. Bu tırnaklar kurtuluyor. Daha sonra hafiften geriye doğru çektiğimizde yerinden çıkar. Takarken de aynı şekilde bu şekilde tutarak yerine takıyoruz. Taktıktan sonra ileriye doğru ittirip zaten çıt diye kilitlendiğini duyacaksınız. Şimdi yağlama kısmına geldiğimiz zaman içerisinde kare kafalı bir parçanın olduğunu göreceksiniz. Şimdi o parçayı hafifçe çekerek çıkartabiliriz. Başka hiçbir şey sökmenize gerek yok. Sadece bunu söküp bu teli buradan çekerek çıkartabilirsiniz. Bu telde aşınma, kırılma, tellerde kopma falan varsa zaten telin fiyatı 10 TL. Bu teli değiştirmenizi tavsiye ederim. Diğer taraftan da pasolu bir ucu var. Diferansiyelin üzerine giren. Bu parçayı çıkarıp yağlayıp gresle yağlarsanız iyi olur. Çünkü boşluklarını da alır, en azından sesi de gider. İçine tekrar takıyorsunuz. Zaten taktığınızda diğer tarafı da kare. Oturmama şansı pek yok. Tel esnek olduğu için biraz yamuk bile gelse yerine giriyor kendisi. Yine bu kafası da öyle. Avşa başlıdır biraz kafası. O yüzden rahat girer. Bunu da takarken aynı şekilde yerine takıyoruz. İktiriyoruz. İşlem tamam.